Evet.
İyi ki doğdun Gonca. Ya çok teşekkür ederim.
İyi seneler.
İyi ki doğdun. Çok teşekkür ederim hepinize.
Ya Gonca, ben bilmiyordum doğum günün olduğunu. Özür dilerim, hediyesiz geldik.
Ya olur mu öyle şey? Bunların ne önemi var ya? Önemli olan burada beraber olmak, öyle değil mi aşkım?
Ha.
Ne güzel arkadaşlıklarınız var. Hepiniz iş yerinden değil mi?
Yok. Ben Kerem'in arkadaşıyım birader. Biz böyle dörtlü takılıyorduk. Anladın?
Anlıyorum.
Aşkım, canım, bebeğim.
Heh, biz siparişlerimizi verelim. Evet.
Ben
Sen bana beef stroganoff getir birader. Kerem'in en sevdiği yemek.
de aynısından alayım.
Ha. Kerem'i taklit ederim diyorsun yani, öyle mi? Benim bir fikrim yok. Fikri olanın yolunu takip ederim diyorsun. Sinek gibi üşüşürüm diyorsun, öyle mi?
Aşkım, bebeğim, canım, ne yapıyorsun ya?
Arkadaşına olan bağlılığına saygı duyuyorum. Bazen yeni durumlara alışmak biraz zor oluyor.
Biz alışan değil, alıştıran oluruz kardeş. Gerekirse hesabını keser, ona da ihtiyaç duymayız bazen, anladın?
<clears throat> Volkan kendine gelir misin lütfen aşkım?
Tamam.
Efendim sonra gelmemi ister misiniz?
Ya kusura bakmayın, sizi de beklettik.
Benim olduğum masada kusur falan olmaz. Ne demek ya? Birader sen masayı donat. Yemekler bitince de şu pastayı kes getir.
Peki.
Kusura bakmayın, buyurun.
<clears throat>
Ömer, yani hakikaten özür dilerim. Böyle olacağını düşünmemiştim zaten. Volkan böyle bir çocuk değildir. Tatlıdır, düzelir. Birazdan normale döner.
Umarım böyle devam etmez.
Yok yok, etmez.
Gonca, bu çok konuşuyor ya. Hadi yemeğimizi bir an önce bitirelim de pijamalarımızı giyelim, oyun falan oynarız, evde kutlarız ya, boş ver.
Aşkım ne pijaması ya, ne pijaması ya? Saçmalama ya, ne oyunu ne pijaması.
Aa, siz oyun mu oynuyorsunuz? Hangisi?
Bed and Light. Ama öyle mobil değil birader. Er meydanında.
Oo, hadi ya. Killa Ömer 666.
Biliyorum. Almanya birincisi. Sen nereden biliyorsun onu?
Ya biliyorum. Çünkü benim o. Ya bir süredir vaktim olmuyor. Pek giremiyorum ama.
Nasıl ya? Sen bayağı Kilo Ömer 666'sın.
Evet.
Vay be. Çok memnun oldum Kilo Ömer.
Hı.
Vay be.
Ayşe Özkayalı yaptı yapacağını. Kerem Yiğiter'le boşandıktan sadece 10 gün sonra sözlendi. Yılın boşanmasının nedeni bu gizemli adam mı? Az sonra.
Ay, hoş geldin anneciğim.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Benim yakışıklı kardeşim. Nasılsın?
İyiyim abi.
Ha, maşallah maşallah değil mi baba?
Hadi birlikte yemek yiyelim babacığım. He?
Aa Muhsin bak benim aklıma ne geldi. Şey diyorum ya hani bu eski günlerdeki gibi diyorum yemekten sonra böyle şey mi gitsek Boğaz'a gitsek bir çay içsek değil mi? Beraber muhabbet etsek böyle bir çay falan içsek değil mi?
Süper olur.
Değil mi?
Tabii tabii.
Size afiyet olsun o zaman çünkü gece benim başka planlarım var.
Nereye gidiyorsun sen ya?
Baba bekarım ya artık malum.
Muhsin'cim sen çocuğu rahat bıraksana Allah aşkına. Yani benim oğlum kafasını dağıtsın değil mi anneciğim? Sen gez dolaş annem bak keyfine sen. Ha?
Tamam ama çok dağıtma, geç kalma.
Merak etme baba. Kimse merak etmesin hatta. Ben hasta değilim. Yani böyle yapınca gizleyemiyorsunuz bazı şeyleri. Alt tarafı eski karım sözlendi. Yapacak bir şey yok. Ayrıca ben eski Kerem değilim artık. Gayet iyiyim. Merak etmeyin. Hadi size afiyet olsun.
Hülya. Ay. Tamam canım. Tamam geçti. Geçti. Geçti.
Ben de kastım bayağı böyle hilesiz level atlamak için falan bayağı kastım ya.
Abi lig değiştirebilirsin. Yani platinum, altın, elmasta hile yok. Ya ben bir de hile yapanları hemen bildiriyorum ya. Ya wallhack yetmiyormuş gibi bir de...
Aimbot kasıyorlar bir de üstüne.
Aynen ya.
Az önce birbirlerinin cümlelerini mi tamamladı bunlar yoksa bana mı öyle geliyor?
Evet, kendi aralarında bir dilde oluşturdular.
Cümleten hakkımızda hayırlısı olsun diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Volkan, telefon çalıyor baksana.
Ha. Ya. Buraların kralı. Kardeşim benim, iyi ki aradın ya. Bak vallahi sesini duydum, iyi geldi ya. Arada bir ara böyle insan özlüyor ya.
Tabii tabii, kesin özlemişsindir. 20 defa çaldırdım ancak açabildim.
Bro şey... Gonca'nın doğum günü ya bugün kardeşim, ondan özel bir gün.
Ha. Sen yalan olursun o zaman, gecelere akamayız ha.
Öyle görünüyor abi. Bugün bizim için bir miktar önemli bir gün abi. Gonca'nın doğum günü. Sen acaba Mete'yi mi arasan?
Aradım, o da Yeliz'le pizza atölyesindeymiş.
Bro, benim kapatmam lazım. Gonca ile baş başa kalmam lazım.
Hadi bay.
Vay be!
Kerem'e de yazık. Yani brosunu kaptırmak üzere böyle bir aldatma görülmemiştir.
Vallahi ben bir şey yapmadım. Tamamen kendiliğinden gelişen bir durum bu.
Vallahi Ömer yakında Kerem'i unutturur bence.
Biz Volkan'dan mı bahsediyoruz, senden mi bahsediyoruz?
Volkan'dan bahsediyoruz tabii ki. Niye benden bahsedelim?
Ha, yani bana unutturamaz diyorsun yani, öyle mi?
Unutturamaz. Unutturacak bir şey yok. Ben zaten unuttum. Neyini unutmayayım ben? Onca var yok Kerem.
Yani öyle diyorsun. Böyle havalara falan bakıyorsun.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?